Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, ben Beka Tesisat'tan Beytullah Kalan. Ee, su kaçak, tıkanıklık açma, o işlerle uğraşıyoruz biz de. Ee, cihazlarla ilgili bir e, video çekmeye karar verdik. İşte yeni çıkan bir ürün var. Ee, bununla ilgili işte bir e, insanlar hani soruyor nedir, ne değildir, iyi midir, kötü müdür diye. Yani biz normalde işte Rotenberg'in akustik dinlemesini, işte kamerasını vesaire onları kullanıyoruz. Ee, ya bu cihazı da e, ekibimizdeki arkadaşlardan kullananlar var. Yani cihaz güzel bir cihaz. Yani e, ses algılaması, netliği yani kötü değil. E, bence bununla kıyasla gayet iyi. E, rakam olarak da hani onun biraz altında, daha ekonomik. Yani iş de görüyor. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, daha önce bu Wandersmann e, su kaçak dinleme cihazıyla ilgili bir video çekmiştik zaten. Tanıtmıştık onu. Şimdi dinlemesiyle ilgili e, bilgi vereceğiz. Hem de ne kadar iyi olduğunu siz de göreceksiniz. Ee, arkada işte mandalı var. Basıyorsunuz, açıyorsunuz. Ondan sonra e, kulaklığı gayet ses iyi ve e, yani dinliyorum. Hiç kesinlikle hışırtı yok. Yani şu dışarıdan biraz ses duyuyor musunuz? Evet, kulaklık tam kulağı kaplamadığı için biraz duyuyorsunuz ama yani yerdeki sesi de gayet net duyuyorsunuz. Şimdi kulak, telefona yaklaştırıp e, size de dinleteceğim sesi. Yani güzel cihaz. Yani vallahi şöyle söyleyeyim, benim beklentimin üstünde çıktı yani. Ben bu kadar beklemiyordum. Gayet iyi. Yani şöyle bastırmadan şöyle durduğunda bile sesi hışırtısız ve gayet net duyuyorsunuz. Hatta böyle daha iyi duyuyorsunuz herhalde. Yani gayet başarılı. İsterseniz e, telefonu biraz yaklaştıralım. Sesi siz de dinleyin. Zaten burada göstergesi de var. Göstergeleri zaten konuşmamdan da devamlı yükseliyor. Bakın mesela yere, yani şöyle tırnağımı sürtüyorum şu anda masaya. Tırnağımı sürtmesinin sesini bile gayet net algılıyor. Ya süper bir cihaz. Gerçekten de mükemmel. Ee, şöyle yapalım mesela, bilmiyorum ne kadar ses gelecek gelmeyecek. Mesela ben şöyle yapayım.